Canını kıyacak gibi söyledin ya.
Yayınlayacaksan bunu cidden yayınla.
Hı?
Motor bulamadı, araç çağırdım. Taksi geldi.
Ciddi misin?
Ciddi ciddi taksi geldi.
<laughs> Sarı taksi geldi.
Ya bildiğin sarı taksi geldi abi. Taksi ücreti daha fazla yazdı ama vermedi. Diyor ki adam ben kısa mesafe atacağım ama gidelim bir tane Arap bulurum. iki bin lirasını üç bin lirasını kaparım babacığım diyor. Bak senin bu dediğini konuşmamız için bu ülkede elli yıl geçmesi lazım amına.
Doğru.
Anladın mı? Taksiciler, ya ülkede hala çetecilik var. Taksiciler çok büyük bir çete. Sen bu uygulamanın hiçbir taksicinin rızkını almıyorsun. Rızkı veren Allah. Bu ipneler bunu bilmiyor. Ben sevmiyorum abi taksicileri ya.
Tamam. Şimdi bu sistemde ne yapacağız biz? Martı sürücüyü de geri açayım. Dur bakayım, adresteyim. Kodu gir diyor. Sana kod geldi mi?
Evet geldi elli yedi otuz.
Dur bakayım. Eminsin değil mi? Doğruymuş. Yarım saate gideriz ya. Şimdi bir dakika. Ha, kendi şeyinden navigasyonu açmış. İstersen sen tarif et yolu. Çünkü bu Martı'nın haritası çok işe yaramıyormuş galiba.
Ama doğru doğru. Zorlu'ya gideceğiz abi zaten.
Tamam.
Biliyor musun Zorlu'yu?
Atla. Ha, biliyorum biliyorum.
Heh tamam.
O zaman hadi gidelim.
Bismillah.
E nasıl gidiyor? Öğrenci misin?
Ben öğrenciyim abi ama esnafım.
Esnafsın. Ne iş yapıyorsun?
Efendim?
Ne satıyorsun?
Nikah şekeri, hediyelik, davetiye, kına malzemesi.
Sektörün içindeyiz diyorsun yani.
Efendim?
Sektörün içindeyiz diyorsun yani.
Ya abi bana göre her sektörün geleceği yok ama hani yaptığımız iş zevkli ve güzel bir iş. Hani hediyelikler, şeyler hep baba işi.
Anne baba işi mi?
Babam daha önce otuz sene kuaförcüydü.
Haha.
Yani kendi kuaför hani yerlerim hala. Ben de okuyorum. Uluslararası ticaret ve finans okuyorum.
Güzel. Yurt dışından ithalat, yurt içine satış. Güzel.
Ya buradan yurt dışına gönderimimiz var zaten. Hani kargoda, kargo konusunda özellikle hani buradan bir güne Almanya'ya kargo yapabiliyoruz yani. Ya bu tarz imkanlarımız var.
Çok iyi. Ya, imalatını burada yapıyor olmanız bu şeylerin daha da güzel.
Aynen öyle.
Almanya'da tabii hani böyle nikah şekeri vesaire herhalde sadece Türkler ilgileniyor.
Yani gurbetçi olarak tanıdım, tanıtladıkları kesim hani o kısımlarda Avrupa'da çok var. Ve hani bu insanlar hala hani adettendir, adet kültürüne hala inandıkları için hani bağlı kaldıkları için bu tarz şeyleri yapmayı, hani bu tarz kutlamaları yapmayı, atıyorum gelin almaya gittiğinde böyle meşaleler yakmayı, ortalığı yakıp yıkmayı çok seven insanlar.
Kolay gelsin. Ya biraz da kendilerini böyle e, hani Türk ananelerine bağlı olarak kendi ülkelerinde hissetmeye çalışıyorlar.
Evet.
Hani Almanlar tarafından hoş karşılanmasa da bence bir tür bir şekilde anlaşılabilir bir konu ya.
Yani ya bence de abi. Ve güzel bir şey. Yani hani eğlen, son eğlenceni yapıyorsun bekar olarak.
<laughs> Son eğlence.
Bir dakika sonra evlisin. Adam senin nikahını kıyacak.
Doğru. Canını kıyacak gibi söyledin ya.
Abi evlendim.
Ben de hani bu ilk ve son dedim.
Ben,
Dedin sen son olmasın. E Martı hakkında ne düşünüyorsun? Bu Martı tak.
ben Martı'yı abi sana şöyle söyleyeyim. O kadar kaliteli bir uygulama olduğunu düşünüyorum ki. Ben geçen hani yayınlayacaksan bunu cidden yayınla. Ben geçen Martı'dan araç çağırdım. Ben hiç araç kullanmam. Hep motor kullanırım.
Hı hı.
Motor bulamadı, araç çağırdım. Taksi geldi.
Ciddi misin?
Ciddi ciddi taksi geldi.
<laughs> Sarı taksi geldi.
Ya bildiğin sarı taksi geldi abi. Ve hani şaşırdım. Adama dedim abi dedim hani normal müşteri mi bulamıyorsun da sen tak tagı kullanıyorsun hani. Hayırdır?
Bir şey söyleyeceğim.
Sen taksisin yani. Aldı beni götürdü, tak fiyatını verdim. Tak ücretini. Taksi ücreti daha fazla yazdı ama vermedim.
Güzel.
Ya bak abi sana şöyle söyleyeyim. Ben Eminönü'ndeyim. Ben onu ben şu an yirmi iki, yirmi iki yaşındayım.
Evet.
Yani on beş on altı senedir Eminönü'ne gidip geliyorum. Ömrüm hayatımda bir kere taksiye ben binemedim Eminönü'nde. Yani hani belki bir polis ister, bir şey yapar. Ya bir kere gitsinler hani sivil halk kıyafetini giyip bir tane adam, bir tane polis, bir tane devlet memuru gitsin ve hani el etsin ya. Almıyorlar abi, almıyorlar. Taksiciler almıyor. Hani keyfi bakıyorlar işin içine, anladın mı? Kısa mesafe atacağım ama diyor ki adam ben kısa mesafe atacağım ama giderim bir tane Arap bulurum, iki bin lirasını üç bin lirasını kaparım babacım diyor. Tek yoluma bakarım diyor ve hepsi diyor. Ya o yüzden ben bu taksicilere böyle bir şey yapıldığına var ya halk bile yapıldığını düşünüyorum. Hepsi neden oldu?
Eskiden scotty vardı. Sen yetiştin mi ona?
Efendim?
Eskiden scotty diye bir uygulama vardı.
Aynen, Scotty'yi de kullanıyordum abi.
Ben Scotty'de bayağı elli yolculuk falan yaptım.
Martı şunu bak, Martı şunu da yapabilir. Şimdi kimi polis atıyorum çevirmeye girdin, yakalandın falan.
Aha.
Şimdi Scotty'de şöyleydi ama işte. Senin motorunu bağladılar ya.
Evet.
Yatış parasını scotty ödüyordu. Artı diyordu ki boşta kalma, motor kirala gel. Kira ücret, motor kira parasını o veriyordu. Şimdi Martı tamam bu kadar detaylı yapmayabilir. Tamam hani cezanı ödüyor. Ama bence yatış parasını da Martı ödemeli. Çünkü neden biliyor musun? Sen bu motoru eğer bağlatırsan Martı yüzünden bağlatmış oluyorsun.
Neden?
Keyfi bir şeyden dolayı değil.
Ya aslında hiç bağlanmaması lazım. Onun bir şekilde bir şeyini yapmaları lazım.
Tabii ya abi. Abi bunu konuşmamız için, bak senin bu dediğini konuşmamız için bu ülkede elli yıl geçmesi lazım amına.
Ben şöyle düşünüyorum. Doğru.
Anladın mı? Taksiciler, ya ülkede hala çetecilik var. Taksiciler çok büyük bir çete. Hani ee, hiç kimse yenilik istemediği, rakip istemediği, hani rakipsel bir ortam istemediği için zaten bu kadar hala resmi ve legal olmayan bir şey bu ya kullanılan.
Ya taksi zaten hani bu plakalar yüzünden hani sadece devletin uyguladığı bir regülasyon ve başkasına da evet, devlet büyüklerinde de çok fazla taksi plakası vesaire olduğu için. Yani bu işin aslında şeysi muhatabı taksiciler de değil.
Ya
Taksiciler gaza geliyor. Bir iki tanesi böyle ortalığı karıştırıyor, örgütleniyor. Ha dediğin gibi işte. Hani sen e, Martı'dan araba çağırıyorsun. Normal sarı taksi geliyor.
he, ve bana abi çok saçma geliyor. Hani sen bu uygulamada hiçbir taksicinin rızkını almıyorsun. Rızkı veren Allah. Bu ipneler bunu bilmiyor. Bu ipneler diyor ki hep benim olacak diyor. Taksiciler için diyor. Taksiciler için. Yani ben sevmiyorum abi taksicileri ya. Hani iyi ki, iyi ki bu yani Martı'nın bu tag uygulaması çıktı gerçekten. Hani ben sarı taksilerden o kadar nefret ede ede biniyordum ki. Yani Ramazan'da oruç tutuyoruz. Adam açmış orada hiç sormadan etmeden sigara etmeyeceğim sigara yakıyor. Ben kaç tane kavga, kaç tanesiyle kavga ettim. Hani insan değiller amına koyayım ya. İnsan azmanılar ya. Muhabbet edemiyorlar, iki kelimeyi bir araya getiremiyorlar. Hani belki taksi plakası onundur ya da değildir bilmiyorum. Ama hani taksici deyince nezih bir insan canlanmıyor benim.
Ya taksicilik genelde işte çok fazla e, başka hiçbir yerde iş bulamayan. Ya bir de şöyle bir şey var. Yani sen güne başlıyorsun ve günde bilmiyorum o iki bin üç bin lira falan şeyi var. İçeridesin yani. O parayı çıkarman lazım. Benzin paranı çıkartman lazım. Bir de üstüne kâra geçmen lazım. Ya bu, bu insanların hani başka bir iş, iş yerinde çalışamama ihtimalini sömürüyorlar resmen.
Ya olay dediğim gibi taksi süren adamla değil. Ha tabii günün sonunda adamın bu kadar e, alternatifsiz olduğu için başka bir işte çalışamayacağı için tabii ki kaliteleri düşük. Hani orada bir şey demiyorum ama baktığın zaman bu ya çok saçma sapan bir şey yere gidiyor. Sürekli e, insanların bu taksi plakası, taksi kirası, plaka kirası adı altında sırtına biniyorlar. Adam da şey yapıyor, kendisine daha mantıklı geliyor, karlı geliyor. Daha uzun e, yollarda şey yolcu almayı. O zaman da gidiyor Türk'ü almıyor, seni almıyor, beni almıyor.
Doğru abi. Ama hani ya bilmiyorum abi, sadece hani bu taksicileri incelemek isteyen adamlar hani eğer ki işini düzgün yapmak istiyorlarsa bir kere Eminönü'nden bir kere Eminönü'nden taksi çevirsinler. Ya da hadi Eminönü'nü geçtim abi. Atıyorum nereden? Beşiktaş'tan ya. Ya da Galata Port'tan. Bak hani yine Arapların bulunduğu yerler. Bak hep ya zaten memleketi Arabistan'a çevirdiler amına koyayım. Hani bak bir de buraya baksınlar. Hani gitsinler Galata Port'tan bak Araplar çok bulunur. Ya da bizim bu yakada bunlar M R A V M. Araplar çok bulunur. Hani bu Arap turistlerin bulunduğu yer, yerlerden bir Türk vatandaş olarak hiç üniformasız, hiç kıyafetsiz gitsinler bir taksiye elesinler. Almıyor. Almıyor abi, almıyor. Adamlar almıyor. Adamlar doların peşinde, euronun peşinde. Yani anladın mı? Hep bunların peşindeler. Ha ama bu sistemden dolayı bu adamlar da bunun peşindeler. Ama yanlış bir şey.
Aynen işte öyle kardeşim.
Ama yanlış bir şey. Abi biz biraz acele mi etsek ya? Olur mu?
Vallahi hocam zaten seni yetiştiriyorum büyük ihtimalle. on beş dakika var, Zorlu'ya da iki dakika bir şey kaldı. O yüzden çok kasmıyorum. Biri kapı açar bir şey yapar.
Ha.
Sonra şey yapmayalım, içeri girmeyelim.
Tamam abi. Sıkıntı yok.
Bak mesela bu keko iyice sağa yanaşmış. Ben buradan geçemeyeceğim. Dizine geliyor mu? Ya bu motor büyük zaten. Bu motorla yapılmaz. Bir scooter olacak. İki biraz daha ufak bir şey olacak. Gerçi ben e, scotty falan yaptım da bende X C T iki yüz elli vardı. Onunla bayağı hızlı bir şekilde gitmek istediğim zaman gidiyordum ama bunun gidonu geniş. Biraz da dengesiz alet. Baksana herkes duruyor. Biz yine otuzla gidiyoruz. Gidiyoruz yani.
Gidelim abi gidelim ya.
Ben bir de şey sinir oluyorum abi ya. Bu araçların birçoğu hani araba olarak motordan üstün olduğunu hani böyle yol onunmuş gibi yapıyorlar ya. İnternette hep video, videolar karşıma çıkıyor sosyal medyada falan. Hani hep motorcu nedense hep haklı bulasım geliyor.
Ya çoğu zaten ya böyle bir pişkinlikle falan cevap verdiği için. Hani araba süren adamlar bir antipatik oluyor. Sen de duygusal olarak şey yapıyorsun ama motorcuların da tabii haksız olduğu noktalar vardır. Dur bakayım. Lan dedim bir an, acaba motoru bağlatıyor muyuz?
Yok abi sen beni tanımıyorsun, ben seni tanımıyorum.
Hiç.
Ben el ettim, cebimde param yok, Allah razı olsun sen beni aldın. Otostop, otostop mantığı abi.
Aynen öyle. Ben de buradan zaten Sarıgazi'ye akacağım. Yolumun da üstü. Şöyle seni şu kenara doğru bırakayım.
Abi Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Atla kardeşim. Sohbetin güzeldi. Ağzına sağlık.
Abi senin de.
Parasını vermesen de olur. İyi bak kendine.
Yok abi öyle bir şey olmaz, yok yok.